Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere balık tutma oyunu hadi başlatayım.
Evet. Ela başlatır mısın?
Başlattım. Arkadaşlar Zor bir oyun.
Ben bence de ben de yardımcı olacağım size.
Tuttum ben tuttum. Ya tutamıyorum. Gel şuraya. Bayır.
Ben de tutamıyorum.
Ben iki tane tuttum.
Ah! Ağzını açtı. Evet tuttum ama olmadı.
Burada bekleyeceğim. Dur. Am, Çok zor bir oyun.
Bence de.
ya hiçbirini tut.
Evet tuttum.
Ya tutamadım.
Tuttum. Evet tuttum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben dört tane kut- tuttum.
Ay maşallah Ela bizi geçti.
Beş tane tuttum. Dur.
Nisa Ela bizi geçti. Çabuk olmamız lazım.
Ya.
Evet. Bak.
Ya.
Ne yapalım böyle? Kapattı. Kapattığında çekiyoruz.
Dur.
Evet mavi.
Dur.
Ne renk tuttuğunu söyler misin Ela?
Tamam. Hepsinden tutuyorum ben. Ya tutamıyorum.
Gel yardımcı olayım. Bak şimdi.
Ben geçtim size.
Gel gel. Gel.
Ya dur dur dur. Aa tuttum.
Nisa.
Ben oynayamıyorum işte.
Sen. Heh. Evet arkadaşlar balıkları tuttu Ela bir sürü. Nisa da tutuyor. Evet Nisa.
Nisan Sokak tut, tutmuş bu arada.
Nisa. Evet sarın öyle değil ben beraber bak.
Oynayamıyorum ben işte. Ben kazandım. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Evet.
Oynayamıyorum ben.
Onu çek.
Ben kazandım zaten.
Evet tebrik ediyoruz.